Evet dostlar, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Epic Games mega indirimleri bildiğiniz üzere tüm hızıyla devam ediyor. Ben de dahil birçoğumuz bütçemiz dahilinde arzu ettiğimiz oyunları almaya çalışıyoruz. Epic indirimlerinin ilk günlerinde sizlere hem indirimli oyunların yer aldığı hem de gayet ucuz fiyattan satılıp ciddi zam yemesini düşündüğüm indirimsiz oyunlara yer verdiğim tam 243 oyunluk bir öneri videosu yapmıştım. Eğer izlemediyseniz şiddetle izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoda da yine indirimli olsun ya da olmasın 25 TL altına alabileceğiniz birbirinden güzel oyunlar bulunuyor. Tabi burada iki uyarı yapmak istiyorum. Birincisi, bunların çoğunluğu indie yapımlar. Herhalde bu fiyatlara GTA 5 ya da Far Cry gibi oyunlar beklemiyorsunuzdur. İkinci konu ise az önce bahsettiğim 243 oyunluk videoya koyduğum 25 TL altı oyunları bu videoya koymadım. Sakın Batman oyunları nerede, Outlast oyunlarını bu videoya nasıl koymazsın ya da Metro oyunlarını unutmuşsun gibi mesajlar yazmayın. Hepsi diğer videoda zaten mevcut. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Discord kanalımın da linki açıklama kısmında mevcut. Dileyen arkadaşlar oraya da gelebilir. Hadi oyunlara geçiyoruz. İyi seyirler. Shadow Tactics bulabileceğiniz en başarılı taktiksel strateji ve gizlilik oyunlarından biri. Oyunda 1600'lü yılların Japonya'sında her biri sıra dışı becerilere sahip 5 karakteri kontrol ediyoruz. Bu bundle'da hem ana oyun Blades of the Shogun hem de tek başına ayrı olarak da satın alıp oynanabilen Aiko's Choice genişleme paketi de mevcut. Kendi türlerinde inanılmaz kaliteli iki oyunu bu fiyata alabilmek cidden şaka gibi. Yooka-Laylee çizimleri ve oynanışı olsun oldukça tatlı bir macera ve platform oyunu. Özellikle belli bir yaşa gelip Crash Bandicoot oyunlarını oynayıp güzel anılara sahip olan oyunculara o günleri bir nebze de olsa tekrardan hatırlatabilir. Tabi böyle dedim de kalite olarak da Crash Bandicoot seviyesinde bir şeyler de beklemeyin. Sonra arkamdan konuşmanızı istemem. Lost Words Beyond the Page tatlı bir oynanışın ve atmosferinin yanında güzel müziklere ve bir o kadar da duygusal bir hikayeye sahip olan keyifli bir yapım. Genç bir kız karakterin günlüğündeki anlatı eşliğinde yaptığınız seçimlerin oyuna etki ettiği Estoria diyarında bulmacalı ve maceralı bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Wildcat Gun Machine kullanması zevkli onlarca silah çeşidiyle bosslar da dahil olmak üzere türlü türlü düşmanlara karşı mücadele ederek bölümü temizleyip bir sonraki mekana geçiş yaptığımız çerezlik bir aksiyon oyunu. Fiyatını da düşünürsek daha fazla konuşmaya gerek olduğunu sanmıyorum. Iratus Lord of the Dead sıra tabanlı taktiksel mücadeleler barındıran bir rol yapma oyunu. Aslında kendisi Darkest Dungeon oyunundan ilham almış bir yapım. Fakat sadece ilham almakla kalıp ortaya saçma bir şey de çıkmamış. Hatta neredeyse ilham aldığı oyunun kalitesine yakın bir seviyeye de ulaşmış. Oyunda Türkçe dil desteği de mevcut, fiyatını da görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Soulless Ray of Hope arkadaşını kurtarmak için fantastik bir dünyada yolculuk yapan karakterimiz Ellie'nin hikayesini bizlere sunuyor. Oyun boyunca karşımıza çıkan bulmacaları çözerek Ellie'nin bu yolculuğa devam etmesini sağlıyoruz.
This is the Police için hikaye odaklı yönetim ve strateji oyunu diyebiliriz. Oyunda 180 gün boyunca emeklilik dönemi yaklaşmış olan polis amiri Jack Boyd'u kontrol ediyor, ekip işe alımı, nöbet koordinasyonu, SWAT ekibi kontrolü ve destek ekibi gibi birçok konuyu bizzat yönetiyoruz. Tabii kirlenmiş polisler ve de belediye üyeleriyle de mücadele edip 180 günü sağ tamamlamanız gerekiyor. Serinin ikinci oyunu hiç kimsenin tamamen masum olmadığı şiddetle parçalanmış soğuk ve sert bir sınır kasabası olan Sharpwood'da geçiyor. Bu sefer de genç şerif Lily Reed ile beraber kaçakçılar ve çetelerin elinde adeta oyuncağa dönmüş bir kasabada adaleti sağlamaya çalışıyoruz. Oyunda kanıt toplayıp vaka inceleme ya da şüphelileri sorgulama gibi birçok oyun mekaniği mevcut. Bununla beraber oyunun taktiksel aksiyon kısmı da ilk oyuna nazaran çok daha fazla ve de daha derin mekaniklere sahip. Rebel Cops ismi değişmiş olsa da This is the Police serisinin devam oyunu, ilk iki oyuna göre taktiksel aksiyon mekaniklerinin çok daha ön plana çıktığı oyunda bu sefer Victor Zuev liderliğindeki acımasız bir suç çetesi tarafından kontrol edilmeye başlayan Ripton kasabasını ziyaret ediyoruz. Polis ve bölge yönetiminin bile artık boyun eğmeye başladığı bu çeteye haddini bildirmek ise bizim kontrolümüze verilen bir grup eski polise düşüyor. Bridge Constructor The Walking Dead karşınıza çıkan bölümlerde karakterleri zombilere yem etmeden köprüler inşa ederek ve karakterlerin yeteneklerini kullanarak bölümleri geçmeye çalıştığınız bir bulmaca oyunu. Oyunda Türkçe dil desteği de mevcut. The Vanishing of Ethan Carter içinde doğaüstü olayları da barındıran bir gizem ve dedektiflik oyunu. Ethan Carter ismindeki bir çocuktan mektup alan dedektif Paul olarak Ethan'ın yaşadığı Red Creek Valley'e gidiyoruz. Daha fazlası ciddi spoiler olabilir, bu yüzden anlatmayayım. Oyunda hem Paul'ün ölülerle iletişim kurma konusundaki doğaüstü becerisini hem de kendine özgü gözlem gücünü kullanarak Red Creek Valley'in sırlarını keşfediyoruz. Air, Memories of Old'da tanrıların kaderine terk ettiği ve parçalanıp gökyüzünde süzülen adalara dönen bir dünyayı keşfediyoruz. Hayatta kalan son birkaç şekil değiştirenden biri olarak uçma yeteneğimizi de kullanarak bu adaları keşfediyor ve karşımıza çıkan bulmacaları çözerek bu yıkık dünya hakkındaki gerçeklere ulaşmaya çalışıyoruz. The Forest Quartet'ta yakın zamanda bir hastalıktan sonra vefat eden şarkıcı ve saksafoncu Nina'nın ruhunu kontrol ediyoruz. Birbirinden güzel müzikler eşliğinde bulmaca çözüp dahil olduğumuz müzik grubunun diğer 3 üyesine bir nevi bir veda konseri verdiğimiz yapımda Nina'nın ölmeden önce yaşadığı bu ormandaki yozlaşmanın da üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Anna's Quest ilk başta oldukça basit bir oyun gibi gözükse de dünyası ve hikayesiyle özellikle türü seviyorsanız sizi kendine bağlayabilecek point and click bir macera oyunu. Dedesiyle ormanda bir evde yaşayan karakterimiz Anna, hasta dedesinin tüm uyarılarına rağmen bu tehlikeli ormana dedesine yardım bulabilme umuduyla girince başına gelmeyen kalmaz. Daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız ödemeniz gereken fiyat belli. Silver Chains, yürüme simülasyonu diye tabir ettiğimiz türde bir korku gerilim oyunu. Türkçe dil desteği de bulunan oyunda bir ağaca çarparak kaza yapan karakterimiz Peter yardım isteyebilme adına yakınlardaki bir malikaneye ulaşır. Buraya varır varmaz bayıldıktan sonra kendini malikanede bir yatakta bulan Peter için bu malikanenin gizemini çözüp ne olduğunu anlama vakti gelmiştir.
Beast of Maravilla Island'da karakterimizle beraber küçük bir adayı keşfe çıkıyoruz. Adayı keşfederken güzel yerlere denk geldiğimizde bol bol fotoğraf çektirebiliyor, karşılaştığımız hayvanlarla da etkileşime girerek çok da zor olmayan bulmacaları çözüp yolculuğumuza devam ediyoruz. Ring of Pain bilinen oyunlardan örnek vermek gerekirse Slay the Spire oyununa benzetebileceğimiz bir roguelite kart oyunu. Oyunun görselliği, müzikleri, oynanışı ve de kart çeşitliliği gayet yeterli. Türü sevenlere duyurulur. Before Your Eyes sizleri oldukça duygusal bir maceraya davet ediyor. 11 yaşındaki kanser bir çocuğun yaşamak istediği ve de yaşadığı hikayeyi bizlere anlatan Before Your Eyes'da kameranız sayesinde oyunda yapmanız gerekenleri göz kırparak yapıyorsunuz. Hüzünlü hikayesiyle ön plana çıkan oyun bunun üzerine bir de göz kırpma gibi farklı bir mekanik de kullanınca sıra dışı güzel bir yapım ortaya çıkmış. Bu video oyuncubüfem.com sponsorluğu altında hazırlanmıştır. Bu noktada sponsorumuz Oyuncu Büfem'den bahsetmek istiyorum. Steam'in dolara geçmesi ve oyun piyasasındaki fiyat artışları yüzünden biz oyuncular olarak oyun oynamak bir hayli zorlaştı. Fakat Oyuncu Büfem sayesinde artık oyun oynamak çok kolay ve uygun. Oyuncu Büfem'de Steam, EA Play, Ubisoft, Epic Games ve Microsoft Store gibi dijital mağazalardaki tüm oyunlara, Steam Random Key'lere, Xbox Game Pass gibi dijital ürünlere, içinde bir sürü oyun bulunan fırsat paketlerine ve çok daha fazlasına çok uygun fiyatlardan erişebiliyorsunuz. Alışveriş sepetinizi hazırladığınızda indirim kuponu bölümünde Pas Tutmaz Oyuncu 15 kodunu kullanarak ilk siparişinize özel %15 indirimden faydalanabilirsiniz. Ayrıca sitede bulunan canlı destek özelliği ile her konuda siteden aktif destek alabiliyorsunuz. Oyuncu Büfem'e videoya destek oldukları için teşekkür ediyor ve oyunlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nickelodeon All-Star Brawl, Nintendo'nun ünlü parti dövüş oyunu Super Smash Bros'tan fazlasıyla esinlenmiş eğlenceli bir dövüş oyunu. Bilmeyenler için söyleyeyim, Nickelodeon aslında bir çocuk kanalı, yani bir nevi çizgi film kanalı diyebiliriz. Zaten oyunda da kanaldaki çizgi filmlerden aşina olduğumuz Sünger Bob ya da Ninja Kaplumbağalar gibi birçok çizgi film karakteri de bulunuyor. Oyunu alıp ister arkadaşlarınızla kapışın, isterse varsa benim gibi çocuğunuzla takılın. Gone Home için bir gizem ve keşif oyunu diyebiliriz. Oyun 1995 yılında geçiyor. Yurt dışında bir yıl kaldıktan sonra eve geri dönen karakterimiz eve vardığında ailesindeki herkesin esrarengiz bir biçimde kayıp olduğunu fark eder. Yani anlayacağınız aile üyeleri nerede ve başlarına neler geldi, oyun boyunca bu sır perdesini aralamaya çalışıyoruz. Moonlighter'a şöyle uzaktan baktığınızda basit bir dungeon crawler oyunu gibi gözükse de o kadar da basit bir yapım değil. Macera perest bir tüccarı kontrol ettiğimiz oyunda geceleri çeşitli düşmanların bulunduğu zindanlarda aksiyona girip ganimet topluyor, gündüzleri ise tüccarlık yapıp bu topladığımız ganimetleri satıyoruz. Tabi oyunda çok fazla detay bulunuyor da burada anlatmakla olmaz, deneyim etmeniz lazım. Inertial Drift adından da anlayabileceğiniz üzere drift odaklı bir yarış oyunu. İster tek başınıza hikaye ya da arcade modunu oynayın, isterseniz aynı bilgisayarda split screen özelliği sayesinde iki kişi ya da online olarak diğer oyunculara karşı mücadele verin.
Liberated gerçek bir çizgi romanın içindeymişiz hissiyatı veren elle çizilmiş görsellere sahip bir aksiyon oyunu. Hikaye demokrasinin otoriterliğe doğru kaydığı bir ülkede buna karşı direnen Liberated'a katılan Barry Edwards'ın etrafında dönüyor. Iron Harvest, Türkçe dil desteği de bulunan bir strateji oyunu. 1920'li yılların alternatif bir zamanında geçen oyunun en büyük özelliklerinden biri bu türdeki oyunlarda görmeye pek alışık olmadığımız kaliteli hikaye modu. Tabi bunun haricinde online kapışmalar da yapabiliyor ya da co-op olarak da oynayabiliyorsunuz. Lego oyunlarına baktığımızda bir iki istisna haricinde cidden oldukça iyi oyunlar olduğunu görüyoruz. Buna Lego Batman üçlemesini de çok rahat dahil edebiliriz. Eğer Lego oyunlarını seviyorsanız zaten hele ki bu fiyata bu üçlemeyi almazsanız olmaz. Batman ya da DC evrenini seven biri olup Lego oyunlarına aşina değilseniz bile kerameti iki ekmek parasına kütüphanenize 3 adet kaliteli Lego oyunu eklemiş olacaksınız. Victor'un aile evinin bodrum katında geçen garip macerasına tanık olduğumuz Jars özünde bir kule savunma oyunu. Eğitip üzerinde deneyler yaptığımız ve güçlendirdiğimiz minyonlarımızla bodrum katında karşımıza çıkan garip canavarları yok etmeye çalışıyoruz. Bir nedenden dolayı canavarların köylerini rahatsız etmeye başladığı bir karakterle bu canavarlara karşı mücadele verdiğimiz Kitaria Fables'ta yakın dövüş silahları, yaylar ve büyüler sayesinde istediğiniz şekilde karakterlerinizi güçlendirebiliyorsunuz. Tabi bu oyunda hayatta kalmak için sadece bunlar yeterli değil. İhtiyaçlarınızı karşılayabilme adına bol bol da çiftçilik yapmanız gerekiyor. Oyunu dilerseniz co-op olarak iki kişi de oynayabiliyorsunuz. The Pillars of the Earth, dünyaca ünlü yazar Ken Follett'ın en ünlü kitaplarından olan 1989 yapımı Bir Katedralin Öyküsü kitabının bir nevi oyun uyarlaması. Görsel roman türünde olan oyun 12. yüzyılda geçiyor. Oyunda kontrol edebildiğimiz 3 karakterin de yaşadığı kasabaya bir katedral yapımını temel alan oyun 30 yıllık bir hikayeyi bizlere aktarıyor. Oldukça başarılı hikayesi ve güzel grafikleri haricinde bizi mutlu edecek diğer husus ise oyunda Türkçe dil desteği de bulunması. The Silent Age, point and click türünde bir macera ve bulmaca oyunu. Bir temizlik işçisi olan Joe, yaşadığı bir olay sonrası kendi zamanı olan 1972 ve gelecek diye tabir edilen fakat neredeyse kıyameti yaşamış olan 2012 yılları arasında yolculuk etmeye ve gerçekte neler olduğunu araştırmaya başlar. Nexomon Extinction, şirin mi şirin görsellere sahip sıra tabanlı bir rol yapma oyunu. Dünyaya saldıran bir ejderhayı yenebilme adına bir nevi Pokemon'lara benzetebileceğimiz Nexomon denen canlıları yakalayıp onları eğiterek dünyayı bu kaos ortamından kurtarmaya çalışıyoruz. Sunblaze en basit tarifle Celeste oyununa benzetebileceğimiz ve reflekslerinizi ciddi anlamda sınayan oldukça başarılı bir platform oyunu. Dünya sular altında kalmadan önce bir kabileyle dünyanın merkezine ulaşmaya çalıştığımız inşa etme ve koloni simülasyonu türündeki As Far As the Eye oyununda görevimiz bize verilen süre zarfında gerekli materyalleri toplayıp lazım olan şeyleri üretmek ve o an içinde bulunduğumuz bölge sular altında kalmadan önce diğer bölgeye geçiş yapıp ve en sonunda da The Eye denen yere ulaşmak. Sludge Life'da distopik bir ada şehrinde grafitici olup bu işte zirveye çıkmaya çalışan bir karakteri kontrol ediyoruz. Grafiti ne diye belki bilmeyen olabilir. Duvarlara birbirinden ilginç resim ve desen yapan insanlar diyelim. Absürt bir dünyaya bizi salan Sludge Life'da 3 farklı son bulunuyor.
Rising Storm 2 Vietnam 64 oyuncuya kadar multi desteği olan bir FPS oyunu. 20 haritaya sahip oyunda kara, deniz ya da havacı olarak mücadele edebiliyor ve tank ya da uçak gibi araçlar kullanabiliyorsunuz. Eğer online kapışmalara ilgi duyuyorsanız Rising Storm 2 Vietnam kesinlikle kaçmaz. Silence, iki kardeşin bir kaos ortasında başlayan hikayesini bize aktaran bir point and click macera ve bulmaca oyunu. Özellikle görsel tarzını oldukça beğendiğim oyun, savaş yüzünden kardeşiyle yolları ayrılan Noah'ın kardeşi Rene'yi bulabilme macerasını bizlere aktarıyor. Evet dostlar, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Eğer bu video güzel bir ilgi görürse önümüzdeki hafta sonu da yine bir tane daha 25 TL altı oyunlar videosu yapmak isterim. Bu yüzden kanalıma abone olup videoma like atmanız benim için oldukça önemli. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.